Rifat Serdaroğlu, çok çalışmamız lazım. Demokrasimizi gelişmiş ülkeler seviyesine çıkarabilmek, demokratik bilince kavuşmuş inançlı bireylerin çoğunlukta olacağı bir ulus olabilmemiz için daha çok yolumuz var. Gerçek demokrasilerde siyaset yoluyla ülkeyi yönetenlerin hiçbir ayrıcalıkları olmadığını, bilakis omuzlarında insanlara örnek olmak sorumluluğu taşıdıklarını, başarısız olduklarında da istifa denen kurumu çekinmeden işlettiklerini öğrenmemiz için daha çok yolumuz var. Haklarının ve sorumluluklarının bilincinde demokratik tepkisini anayasa çerçevesinde gösterebilen, sivil toplum örgütlerinde çalışan, örgütlü topluma inanan ve demokratik rejime, özgürlüğüne her şartta sahip çıkan bir ulus olmamız için daha çok yolumuz var. Dönemin başbakanı hakkındaki yolsuzluk iddiaları açıklığa kavuştu mu? Çocuklarının haksız servet edindikleri iddiaları delilleriyle çürütüldü mü? Doğrulukları Adli Tıp Kurumu'nca da ispat edilmiş sıfırlama konuşmaları unutuldu mu? Yolsuzluk, rüşvet iddialarıyla istifa eden dört eski bakan aklandılar mı? Ayakkabı kutularındaki milyon milyon avro ve dolarların gerçek sahibi belli oldu mu? Yoksa milletçe hayal mi gördük? Cemaatle on iki yıl kucak kucağa olup Türk ordusuna kumpas kuranlar belli oldu mu? MİT tırlarıyla silah gönderilip gönderilmediği açıklığa kavuştu mu? dokuz milyon sığınmacıya verilen milyarlarca dolar Türk milletinin parası mı yoksa Erdoğan'a babasından veraseten kalan paradan mı veriliyor? El Nusra militanlarına kişi başına her ay verilen aylık beş yüz doların kaynağı ne? Erdoğan ve ailesinin yurt dışındaki para, mal, yatırımlar helal mi? Saatçi Zafer ve Eskort Egemen'in keyifleri yerinde mi? Namaz niyazla araları nasıl? Binali'nin Hollanda'daki milyarlarca avro mal varlığı yalan mı? Reza Zarrab vatansever mi, bahşişi peşin veren cömert casus mu? Sezgin Baran Korkmaz yurt dışına nasıl kaçtı, hangi bakan kaç adamım dedi? Sedat Peker'in belgeli itirafları mafyanın devlet olduğunu göstermez mi? Cumhuriyet Başsavcılarının kış uykusu kaç yıl sürecek? dört altı yaşındaki bebelerin birer Taliban militanı gibi yetiştirmeleri kimseyi ırgalamaz mı? Bunların hiçbiri Türk milletinin gönlüne sinecek şekilde açıklanamadı. Eğer yazının ilk üç paragrafında anlatılan uluslar gibi olabilseydik, ne bu acı olayları yaşardık ne de bu belaları Türk milletinin başına saranlar hala başımızda olurdu. Değerli okurlar, siyaset çok önemli bir sanattır. Bu sanat ancak ülke yönetiminde sanatkar seviyesine erişmiş, dürüst vatanseverler tarafından yapılırsa ülke insanı refah ve huzura kavuşur. Aksi halde hem bugünkü hem de yarınki nesiller çok acı çekerler.
Peki o halde ne yapmalıyız? Çok çalışmalıyız. Önce eğitim çağdaş ve analitik hale getirilecek. Okuyan, araştıran, sorgulayan ve denetleyen bir ulus haline geleceğiz. Ulusumuzun kafasındaki siyasete bulaşmak deyimini yırtıp atacak nitelikteki aydınlarınızın siyaset yoluyla ülkeye hizmet edebilecekleri yeni ve çağdaş siyasi yapıları Türk milletinin emrine sunmak zorundayız. Herkes elini vicdanına koyup düşünmelidir. Türkiye gibi binlerce yıllık devlet tecrübesi olan bir ülke çapsız, sığ bilgili, kafaları hala orta çağda kalmış cemaat ve tarikat artı seccade şeytanlarının eline bırakılacak bir ülke midir? Yazık değil mi bu ülkenin kadınlarına ve gençlerine? Ey bu güzel ülkenin yetiştirdiği dürüst çağdaş aydınlar, sizler neredesiniz? Biraz da ülkeyle ilgilenir misiniz? Kimse unutmasın ki siyasette mucize yoktur ve bedava peynir sadece fare kapanında bulunur. Beraberce daha çok çalışmamız lazım, çok. Rifat Serdaroğlu.